Dünyada sayılı mutfaklar arasında Çin, Fransız ve Türk mutfağı gelir. Türk mutfağında da oturtma, silkme, bastılar önemli bir yer tutar. Bastılar kuşhanede pişirilir ve tencereler silindirdir. Sebzeler ayıklandıktan, yıkandıktan ve doğrandıktan sonra üst üste dizilir, yağ, tuz, şekerle lezzetlendirilir. Bir kat et, bir kat sebzeyle yapılan reçeteler de vardır. Püf noktası ağır ateşte pişirilmesidir. Soğan ayrı bir yerde sotelenir, az su ilavesiyle terletilir ve dizili sebzelerin üzerine serilir ve yemek pişmeye bırakılır.